Günaydın, yeni bir hafta, yepyeni yüzler ve yepyeni bir program tam zamanında dedik. Çünkü haftanın önemli verilerini bundan sonra Colendi Menkul Değerler aracılığıyla size aktarmaya çalışacağız. Öncelikle hem yeni, yeni yayına e, hayırlı olsun diyelim. Ardından da bundan sonra yayını e, çok rahatça teslim edeceğim güvenli bir ele de yayına hoş geldiniz diyerek başlayalım. Berna Süslü, Colendi Menkul Değerler'den bundan sonra pazartesi günleri inşallah sağlık sıhhat el verdiği sürece birlikte olacağız. Yayına hoş geldiniz dedikten sonra ben hemen tam zamanında deyip bundan sonra yayının sahibine konuyu bırakmış olayım. Berna Hanım, buyurun lütfen.
Çok teşekkür ediyorum Artunç Bey. Bizim için de çok heyecanlı bir gelişme oldu. Sizlerle birlikte yayına çıkıyor olmak. Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki genel gündemi konuşacağız sizinle. Artık bundan sonraki yayınlarımızda böyle heyecan verici gelişmelerle birlikte birlikte olacağız, yan yana olacağız. Şimdi küresel piyasaları birazcık yorumlayacağız ama öncesinde tabii ki açıklanan biraz önce gelen bir veri var Türkiye içerisinde. O da Türkiye içerisindeki cari denge beklentisi bir virgül otuz yedi idi. Açıklanan bir virgül otuz sekiz oldu. Cari işlemler hesabı Eylül'de bir virgül seksen sekiz milyar dolar fazla verdiği gözüküyor. Şimdi buradaki görüntüye bakarsak Türkiye içerisindeki e, bu cari denge kısmı e, bize, bizim için ne ifade ediyor?
Evet. Şimdi e, esasında hisse senetleri piyasasının çok çok e, yakından takip edildiği, neredeyse sekiz milyonun üzerinde bir e, müşterinin hesabın olduğu, bu hesapların da çok küçük e, rakamlarda olduğunu büyük çoğunlukla düşünürsek yatırımcıya karşı bir görevimiz var. O da e, finansal okuryazarlık açısından onlara yardımcı olmak. Şimdi e, bilanço bilanço okumak herkesin yapacağı şey değil ama bilançonun ne olduğunu söyleyelim. Şirket için o anın fotoğrafıdır bilanço. Yani bir tarafta varlıklar, bir tarafta borçlar. Ee, bu resmi o an çekersiniz ve şirkete dair bir fotoğraf gösterirsiniz. Cari işlemler verisi de esasında bir flow verisidir, bir akış verisidir ve kendinizi akışa bırakmışken o anda Türkiye ekonomisinin bilançosu ne işaret ediyor bu nakit akışları açısından, bu e, cari denge açısından bunu ifade edersiniz. Cari ne demek? O ana ilişkin demek.
Türkiye aylar olarak bakıldığında bazen fazla bazen açık veriyor ama totalde cari dengenin açık verdiğini bildiğimiz bir ülke. Hem dış ticaret açısından hem de finansal para girişleri açısından bakıldığında cari dengenin büyük olması ülkenin finansman ihtiyacını gösterir. Bir miktar ekonomide yavaşlama olması, petrol fiyatlarının düşmesi, e, turizm gelirlerinin gelmesi cari işlemler hesabında Eylül'de bir miktar fazlayı beraberinde getirmiş. İyi bir şey midir? İyi bir şey midir? Sürdürülebilir midir? Hayır soru işareti. Çünkü sevgili Mehmet Şimşek boşuna dolaşmıyor. Para bulmak için dolaşıyor. Türkiye'nin kısa vadede bulması gereken yüz milyarlarca dolar paraya ihtiyacı var. Cari işlemler hesabındaki bu yavaşlama çok da pozitif değil yeterince, çünkü sürdürülebilir değil. İkincisi de özellikle kurun olması gerekenden daha az değersiz olması Türk lirasının bir miktar ithalatı da patlatmış durumda. O yüzden cari işlemler dengesinin bu fazlasının pozitif ama yeterince olumlu olmadığını söyleyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hazır e, buradaki durumdan bahsetmişken şimdi e, bu hafta biliyorsunuz ki e, önemli veriler açıklanacak küresel anlamda da e, ve bunları takip ediyor olacağız. Şimdi buradaki e, takip sonrasında da beklenen tabii ki e, ülkelerde e, merkez bankalarının başkanlarının konuşmaları da aynı zamanda verilerden sonra e, ciddi anlamda takip edilecek. E, geçtiğimiz hafta e, baktığımızda şimdi dünya genelinde bir enflasyonla mücadele kısmını yine ön plana aldık ve bunu ön planda tutuyoruz. E, hatta bununla ilgili e, merkez bankalarının da e, enflasyonla mücadelesini biraz daha ilerleme kaydettiğini görüyoruz ama ne kadar yeterli bunu birazcık tartışmak istiyorum. Yani biraz daha açılmasını istiyorum bu konunun. Çünkü bu haftaki veriler bize biraz daha done verecek bunlarla ilgili. E, bu süreçte e, geçtiğimiz hafta Powell bir açıklama yapmıştı. Biraz daha piyasaların e, şu anda bir endişeyle karışık bir dengesi var. Genel görüntüde ne bekliyoruz ve e, neler oldu? Böyle bir özet alalım sizden öncesinde.
Yine yatırımcılar açısından bakıldığında hisse senedi yatırımlarından vazgeçmek değil ve fakat çok daha temkinli olmak dönemine geldik. Niçin bunu söylüyoruz? Enflasyonla mücadele demek, enflasyon parasal bir olgudur. Para miktarını biraz azaltırsınız ki ekonomi yavaşlasın. Amerikan ekonomisi de resesyona girecek mi girmeyecek mi önemli sorulardan bir tanesi. Bu korkuya rağmen Fed'in özellikle enflasyonla mücadelede o güvercin mi şahin mi, yani sert mi yumuşak mı noktasında çok yumuşak algılanmamak için piyasalar iyimsere gittiği zaman çıkıp dikkatli olun ha dediğini gördük. Geçen hafta da Fed toplantısının ardından, para politikası kurulu toplantısının ardından E, sanki faiz arttırımları artık bitti ve faiz indirimleri başlayacakmış gibi bir fiyatlama yapmıştı piyasalar. E, Fed Başkanı çıktı, yok böyle bir şey dedi ve piyasalar bir düştü. Şimdi ondan sonra bu düşüşün ardından tekrar ya çok da e, nedir adı veriler Amerikan ekonomisinin e, hızlı gittiğini göstermiyor. Fed de eninde sonunda böyle konuşsa da bundan sonra faiz artırımı yapmaz düşüncesiyle yükseliyordu ki ortaya önemli iki tane olay çıktı. Bunlardan bir tanesi Moody's'in Amerika'nın görünümünü, kredi görünümünü e, negatife çekmesi. Diğeri de bu hafta ile birlikte ortaya çıkacak olan şu e, ekonominin kapanması olasılığı. Yani Amerikan ekonomisi esasında bir yandan enflasyonla mücadelede Fed tarafından sert mesajlar verirken diğer taraftan belki de resesyonun içerisinde Amerikan ekonomisi yavaşlıyor. O yüzden şunu söyleyebilirim. Bu haftaki veri çok ama çok önemli. Bu hafta bir sürü veri var. İşte bizde cari açık var, perakende verileri var. E, pek çok e, ülkede e, enflasyonla ilgili veriler var. Bir tane gündemimiz var. O da Amerika'daki enflasyon verisi. O yüzden bu gelecek veriyle birlikte piyasalarda tekrar bir satışla mı, alışla mı karşı karşıya kalacağız, bunu göreceğiz. Çünkü bu geçen hafta gördüğümüz oynaklığın ardından şu anda Amerikan piyasaları da negatif başladı vadeli işlemlere. Çünkü bu not düşüşme olasılığı tüm dünyada enflasyonla mücadeleye geçilse de enflasyonun görece yüksek ve faizlerin de yüksek kalacağı bir dönemi ifade ediyor. Böyle dönemlerde bir şekilde hisse senetleri piyasası bundan olumsuz etkilenir. Eğer yurt içinde ya da yurt dışında pozisyon alacaksanız hisse senetlerinde hisse seçiminde çok ama çok dikkatli olmanız gerektiğine işaret eden bir başlıktır bu haftaki enflasyon verileri.
Teşekkür ediyorum. Peki arkasından tabii ki bir diğer önemli konulardan biri e, jeopolitik e, krize değinmeden önce bir süredir gündemde e, biraz daha Amerika tarafında e, ön planda olan ve e, bu durumun henüz bir sonu, henüz e, bir sonuca bağlanmadığı bir kısım var. O da A B D hükümetinin e, kapanmasıyla ilgili. E, bununla ilgili e, bir sanıyorum cumartesi bir açıklama geldi. E, daha doğrusu Ocak ve Şubat aylarına kadar e, bu durumu e, geçici bir e, harcama planı çıkarıldı. Bu süreçte peki beklenti nasıl ve görüntü nasıl ilerliyor?
Evet. Şimdi son dönemde özellikle Trump'ın seçilmesi ve ardından yaşananlar Amerika'da hani böyle bir olmayacak ne varsa oldu şeklinde bir on bir Eylül benzeri değil yani. Yani parlamento binasının, e, kongre binasının kuşatılması falan, bunlar hani filmlerde olan şeylerdi. Bunlar gerçekleşti. Bunu niye önemsiyoruz? Bunu şunun için önemsiyoruz. E, Trump'ın seçilme olasılığı çok yüksek. E, Biden bunun farkında. O yüzden dış politikada bir miktar sertleşiyor. Ama içeride de e, bu e, Trump'ın üzerine bu kadar demokratların gitmesi dolayısıyla bu kapanma meselesi eskisinden çok daha sert ve çok daha somut bir tehlike haline e, geldi. E, ve fakat ben e, son dönemde e, İsrail ve Hamas arasında yaşananlar, o tabloda e, Amerikan dolarının güçlü kalması gerekliliği ve e, eninde sonunda e, Amerika'nın çıkarları açısından bütçede yer alabilecek böyle bir aşırı olumsuzluğun e, olasılığının bir miktar azaldığını düşünüyorum. Bu yorumları elbette önümüzdeki günlerde e, çeşitlendireceğiz. Daha fazla bu konudaki ehil isimlerden yorumlar alacağız. Ama ben bir kapanma olasılığının düşük olduğunu e, düşünmekteyim. O yüzden e, eğer bu konuda stres artarsa, e, derecelendirme kuruluşlarından gelen görünüm değişikliğiyle birlikte piyasa eğer yarınki enflasyon verisine olumsuzlukla girerse ve iyi bir enflasyon verisi gelirse bence kısa süreli piyasalarda bir rally görebiliriz. Ben nihayetinde hani buy on bad news diyorlar. Kötü haber geldiği zaman alın. Enflasyon verisinin ardından e, piyasalarda e, iki yönlü çok e, sert bir hareket görme olasılığımız olduğunu e, düşünüyorum. Ve fakat iyimser tarafta enflasyon verisinin beklenenden düşük gelmesi olasılığı düşün e, nedeniyle bu olumsuz haberlerin tam tersi bir alım fırsatı kısa vadeli yaratma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Kısa vadenin altını da kalın kalın çiziyorum. Çünkü e, bir e, yıl sonu rallisi hep borsalarda konuşulur. Bu bu sene olacak mı olmayacak mı? Önemli bir soru işareti bence.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet, bu süreç içerisinde tabii ki hem Amerika'dan konuşuyoruz hem beklenilen durumdan hem de jeopolitik kısmı e, biraz daha güzel bir şekilde detaylandırdık Artunç Bey. E, tabii Euro bölgesi var burada. Euro bölgesi e, biraz daha son dönemlerdeki e, jeopolitik noktalarda daha e, savaş tarafından uzak bir noktada ateş, ateşkes noktasını destekliyor ama Euro bölgesindeki tabii şimdi bu hafta beklenen veriler var. Yine aynı şekilde işsizlik ve gayri safi yurt içi hasıla verileri var. Peki oradaki durum nasıl, beklentiler nasıl? Bununla ilgili de minik bir detay alalım sizden.
Evet. Şimdi Euro dolar paritesi biliyorsunuz birlere doğru gider mi derken son dönemde Fed'in açıklamalarının ardından bir yukarı hareket yapmıştı. Euro dolar paritesinin yani tabana yakın olduğu şeklindeki yorumlar son on beş yirmi gündür ağırlık kazanmaya başladı. Ben Fed'in enflasyonla mücadelede e, sert duruşunu sözel olarak devam ettirse de sona çok yaklaştığını düşünüyorum. Avrupa e, bölgesi biraz daha e, geriden e, geliyor. Avrupa'nın da çok ciddi sorunları var. Bu kıta Avrupa'sında da böyle, İngiltere'de de böyle. Ekonominin toparlanması iki bin yirmi dördün ikinci yarısını alacak gibi gözükmekte. Bu süreçte ben Euro dolar paritesinin bir miktar Euro lehine gelişmeye devam edeceğini düşünüyorum. Ama Avrupa her zaman kendini belki bu tip olaylardan biraz daha uzak tutmaya çalışıyor olsa da siyasi gelişmeler orada da ciddi sonuçlar doğuruyor. Mesela e, Alman savaş makinesi geri dönüyor başlığıyla Almanya'nın bu sene e, bütçesinde savunma harcamaları için, askeri harcamalar için ciddi paralar ayırttığını da göz ardı etmemek lazım. O yüzden e, bu olumsuzluk e, geçtiğimiz dönemde işte Rusya'dan doğalgaz ithalatının e, geride bırakılmasıyla kendini göstermişti. Şimdi tahıl konusuyla e, gündeme geliyor. E, Avrupa'da bu ekonomik yavaşlamadan ciddi etkilenecek gibi gözükmekte ve Avrupa'da faiz arttırımlarına bir süre daha devam edecek önümüzdeki dönemde.
Evet. Ee, şimdi Türkiye'nin de geçtiği tabii ki enflasyonla birlikte e, izlediğimiz politikada e, biliyorsunuz ki Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesiyle birlikte, Mehmet Şimşek'in gelmesiyle birlikte artık e, buradaki süreçte göreceğiz nasıl bir e, buradaki ortodoks politikalarının e, bize yansımalarını diyeceğim. E, peki e, burada da tabii ki bu süreçte yine enflasyon tabii ki her zaman e, şu anda konuşulan ön planda olacak kısım gibi gözüküyor. Her ne kadar jeopolitik e, süreç içerisinde ciddi e, piyasaları, endeksleri etkileyen, etkileyen sert hareketler olsa da yine enflasyonun bunda daha önce olduğunu görüyoruz. Hemfikiriz burada. Peki biz tarafına bakıyoruz. Biz tarafında bu hafta neler bekliyoruz? Ne oldu? Şu son dönemde bir hareketlilik vardı bizde. Burada bir alım geldi. Sanki bir hareketlilik geldi. Toparlanma var gibi yok gibi de nasıl bir görüntü var e, biz tarafında?
Evet. Ee, esasında e, BIST e, en önemli e, belirleyicisi BIST açısından, Borsa İstanbul açısından faizler. Hep onun üzerinde duruyoruz. E, çünkü e, Türkiye borsası son dönemde gelen halka arzlarla birlikte e, bir şekilde hisse arzının çok olduğu, talebin de müşteri sayısının, yatırımcı sayısının artmasıyla birlikte den-, dengelenmeye çalışılan bir piyasa haline geldi. Ama e, piyasa biraz tersten işledi. Çünkü küçük kağıtlar, e, orta boy e, hisse senetleri, bu şirketlerin halka arzı ile birlikte ciddi şekilde yatırımcı bunlar üzerinden e, piyasaya girmeye çalıştı.
E, ve e, piyasada blue chip dediğimiz büyük hisse senetlerindeki hareketlerin biraz daha geriden geldiğini gördük. Şimdi bence bu değişecek. Çünkü hisse seçiminin dediğim gibi önemli olduğu, ya ne alsak artar, küçük de alsak, büyük de alsak, orta da alsak, kısa da alsak, uzun da alsak artar düşüncesinden çıkmamız lazım. Yani hiç düşmeyen...
Şimdi onu soracaktım.
Buyurun.
Evet, şöyle hemen lafın arasında, yani kısa, orta ve uzun vadedeki noktalar zaten burada birazcık dikkat çekiyor.
Evet, evet. Yani kısa vadede artık ortaya çıkan tablo e, orta uzun vadede çok dikkatli olunması gerektiği şeklinde. Yani buradan alacağınız bir hisse senedi evladiyelik bir hisse senedi olabilir. İsteyerek ya da istemeyerek arasında çok fark var. Çünkü küçük hisse senetlerinde ya da borsayı bundan önce taşıyan hisse senetlerinde çok sert fiyat hareketleri olduğunu gördük. Bu düşüş, bu düşüşlerin tekrar e, o bilançosu görece sağlam olmayan hisseleri olumlu etkilemesi ihtimali az. Niye? Faizler yüksek. Faizlerin yüksek olduğu bir ortamda kur da çok yukarı gitmiyor. O yüzden bilanço yönetmek, hem T L bilançoyu hem döviz bilançoyu yönetmek kolay değil. O yüzden bir, şirket seçimine dikkat edeceksiniz. İki, burada alacağınız hisse senetleri halka arzdan eskisi kadar böyle on tavan yirmi tavan zaten hani enteresan hareketler onlar, yapmasını çok beklememek gerekir. Çünkü son Tabgı'da halka arzında olduğumuz gibi büyük halka arzlar geliyor. Ve bu büyük halka arzlar evet çok başarılı bir halka arz ama başta gelmeliydi. Çünkü piyasada seviye olarak belli bir yere geldik ve bir doygunluk oluşmuştu. Büyük halka arzların gelmesi dolayısıyla e, piyasadaki finansman kaynaklarını bir miktar kurutuyor. O yüzden çok sert hareketler yerine hisse senetlerinde mutedil hareketlere, dalga boyu kısalmış hareketlere dönmeden borsada işlem yapmak riskli. Bu bir. İkincisi, bu noktadan sonra e, T L faizler bir kere enflasyona belki de en az yenilmesi ihtimali olan yatırım araçları. Ne demeye çalışıyorum? K K M gibi büyük bir risk var. Bu risk varken kurun gitmesine çok izin verilmeyecek. Ee, ve e, bununla birlikte e, hisse senetleri de çok fazla e, yukarı gidemeyecek. Çünkü faizler yüksek kalacak. O yüzden mevduat enflasyonla mücadelede bir şekilde en güvenli liman olabilir. Bu da hisse senetlerine olan ilgiyi iki yönlü azaltacaktır. Bir, hisse senetleri alırken fonlama, yani V I O P'ta işlem yapan, leverage işlem yapanlar açısından maliyetleri arttıracaktır. İki, alternatif maliyet olarak yüksek olduğu için bazı yatırımlar, yatırım fonları bir şekilde sabit getirili enstrümanlara yönelecektir. Çünkü biz ortodoks politikada Mehmet Şimşek'in çok başarılı olmasını istiyoruz ama Mehmet Şimşek de daha ortodoksun ortasındayız diyor. Mart'tan sonra esas enflasyonla mücadele süreci başlayacak diyor.
Hı hı.
O zamana kadar e, faizlerin görece yüksek, ondan sonra da daha yüksek olması ihtimalini göz ardı etmemek lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Ee, ilk programınız tekrardan hayırlı olsun diliyorum. Ağzınıza sağlık. Ee, sözü size bırakıyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra Berna Süslü ile birlikte haftanın gündemini tam zamanında diyerek değerlendireceğiz. Siz de bizi tam zamanında izleyin ve tam zamanında ne yapmak gerekiyorsa finansal okur yazarlık sözlüğümüzü okuduktan sonra işlemlerimize devam edelim. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta olsun. Çok teşekkür ediyorum.